Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator'a devam ediyoruz. En son böyle bir yerde kalmıştık. Oyunu bir açtım. Bir şöyle bir hızlanayım dedim. Ne var ne yok bir bakayım dedim. Dorse'yi yeni aldım arkadaşlar. Birkaç gün video çekemedim. Yani özel sebeplerden dolayı. Hazır oyuna başlamışken de bir farklılık olsun dedim. Dorse'yi değiştirdim. O kapalı soğutucunun dorseyi sattım. Ya pardon, satmadım. Şoföre verdim. Bunu gittim kendim yenisini aldım. Sıfır aldım tabi. Gerçi ikinci el anlamıyor ayrı mesele. Baba baba baba. Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim. Öküz herif ya. Lan. Dayı sen şöyle bir git ya. Sen git. Sen git arkada oyalan. Hadi canım. Hadi. Hadi benim canımı sıkmayın daha fazla. Geri zekalı gibi heriflere ehliyet verirseniz bu olur. Şu öndeki tırda azıcık hızlansa güzel olacak. Hani birkaç gün video çekemedim arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın hani. Oyunu çekmişken. Tır aynı. Bir tek direksiyonu değiştirdim. Yol üstünde bir tamirci buldum. Önce Dorsey aldım. Birkaç kilometre gittim işte, denedim. Hani para kazandırıyor mu bize diye. Baktım kazandırıyor. Kullanmaya devam. Gitmişken de şu direksiyonu değiştirdim. Kahverengi bir direksiyon var. Gerçi bu da kahverengi de. Biraz daha geniş direksiyon bu. Şu öndeki arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Emniyet şeridi var değil mi lan? Şunu sollayalım da bir kurtulalım. Şu arkada var ya, beni sinir etti var ya. Git ya. Değişik herif. Hani bu şekilde arkadaşlar. Bir de hani bilmiyorum, inşallah hoşunuza gitmiştir hani Amerikan tırları, harita Amerika tırın Amerika haritası. Washington'a doğru hareket edeceğiz arkadaşlar. Önce şu yükü bırakacağım. Daha sonra Washington. Nehir de ne güzelmiş. İşte nehirin gücü bak. Burada nehir olmayınca kupkuru, orada nehir olunca yemyeşil. Suyun gücü. Su hayattır derler ya. Vallahi doğru söylüyorlar. Oyunda bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burada tam kilometre göstergesinin hemen yanında sol taraftaki devirdir, sağ taraftaki hız göstergesi. Onun hemen yanında iki tane altlı üstlü göstergeler var arkadaşlar. Onlar hava frenleri için arkadaşlar. Şu gördüğünüz yandaki hemen şu dikiz aynasının dibindeki hava tüpüdür arkadaşlar. Onun içinde hava frenleri vardır. Fren yaptıkça göstereceğim bakın. Bakın. Azalmaya başladı milim milim, inşallah fark edebilmişsinizdir.
2 saat bekle. Hadi buyur. Ulan bu yol temizlenir mi be? Şuna bak, hala geliyorlar. Oo, tamam, adam sola döneceğim, şanslıyız. Hacı gaza bas. Bizim işimizi zora sokma. Bas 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 bas. Öyle. Dayı da pislik çıktı ha. Valla kaza yapacak şimdi la. Şu geçsin de vursun. Tamam. Temiz. Hani bu oyun bu şekilde arkadaşlar. Tır aynı tır. Hani söylediğim gibi bundan bir önceki bölümde tırı değiştireceğimi söylemiştim ama şimdilik değil. Şimdi biraz erken. Birkaç tur daha bineyim. Ondan sonra değiştireceğim zaten. Ben de yavaşlayalım. Lastiğe, tekere. Özellikle de süspansiyon mudur, amortisör müdür artık bu arabalarda süspansiyon vardı herhalde. Onlara da zarar vermeden ağır ağır. Şu arkadaki dayı da iyi hızlı geliyor vallahi. Gel gel gıçımın dibine gir bari la. Değişik. Şimdi o arkadaki bana söylüyordur. Ulan bu şerefsiz niye bu kadar yavaş gidiyor diye de kimse kusura bakmasın. 200 bin dolarlık tıra binersem biraz yavaş geçeceğim tabii. O hava tüpleridir arkadaşlar. Hava tüpünde kalmıştık. O hava tüplerinin sebebi hani ABS'dir aynı şekilde. Hani normal Euro Truck'taki o tırlarda disk fren var. O disk frenlerde ABS dediğimiz sistem var. Bunlarda da hava frenleri var. Hava frenleri sayesinde lastik ani fren yapılması önleniyor ama o hava frenin içindeki fren, yani hava biterse fren yapmıyor. Hiçbir şekilde yani yapsanız da hani frene bassanız dahi boş. Hani Allah kerim nasıl durursanız. El freni de aynı şekilde. El freni çekerseniz onun içindeki hava azalır. Yok, çekince değil. Çekince normal, bırakınca fren azalır, hava azalır. Vites de aynı şekilde hani ileri geri yaptığınızda o hava azalacaktır. Hani biraz saçma olur. O frende kullanılmayabilirdi. Çünkü bir keresinde bir dorseden tır almış, bir firmadan dorseye yükletmiştim yükü. En son geri geri gelirken bana sıkıntı yaratmıştı. Hani sürekli vitesi at çek at çek. Bir baktım hava bitmiş. Yeşil de yandı. Bir baktım hava da bitmiş. Vites atmıyor.
Oo, yükü de bırakmaya geleceğiz. Bırakacağız. Hani sürekli atacak atacak, baktım vites atmıyor. Ne oluyor lan dedim. Arıza yaptı falan zannettim. İlk korktum falan. Ne oluyor lan falan dedim kendi kendime. Sonradan bir de baktım ki hava bitmiş. Hava bitince ne olacak? Gayet normal. Şaşırmamak gerek. Bir baktım. Hava bitmiş. Mecburen biraz beklemiştim bugün. Yani havanın dolmasını. O dolunca da tekrar o basketbol sahası gördük. Hava dolunca tekrar tabii vitesi at. Hemen U dönüşünü yap. Gaza bas git. O otomatik olarak dolar. Full önce zaten full diyor. Yani ibrede gösteriyor zaten hani ne kadar dolu olduğunu hani. Tabi basınç şekliyle gösteriyor. Hacı benim bırakacağım yer nerede? Şurası mı? Neresi? Ağzını kırdım. Biraz geniş alalım. Şu kapıları bir açın bakalım. Açılsın kapılar, başlasın çatışmalar. Bu da bizim için bir çatışma aslında. Oyunda söylediğim gibi en fazla 10-11 dakika çekebiliyorum arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Oyunla alakalı megabaytı çabuk dolduruyor. Videonun boyutunu bayağı arttırıyor. Çok saçma, kötü bir sistem. Oregon'dayız. Gerek yok. Oy oy. Hacı kuzeye gideceğiz la. Heh, şunu ver. Tekrar prefabrik ev taşıyacağız. 18 ton. Oo, kapalı alan. Ben nasıl devam edeceğim lan? Düz girdim ama. Geri geri mi gelecektim? Yok lan, sola döneceğim siz, tamam. Tamirci bile varmış. Tamirciye gerek yok. Bir tek lastiklerimiz eskidi çünkü. Aha. Sıçtın Cafer, bez getir. Ulan bunu böyle yaptığınızda ben burada nasıl geniş alacağım bugün tırı? He? Zaten Amerikan tırları bir sıkıntı. Ucu uzun, arkası uzun. Bu nedir ya? Zaten bu oyunu ilk aldım, ilk böyle açtığımda yemin ediyorum sinirden delilendim, hani sileceğim bir ara. Zor yani. Dönüşler çok zor alınıyor. Doğrusu uzun. Kendisi de uzun. Onlar bize saygı duymuyorsa ben de onlara saygı duymayacağım. Kusura bakmasınlar. Hadi geç arkaya canım benim. Hadi. Hadi ben buradan dönüş yapacağım. Lan buradan değil, buradan değil. Bas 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 bas. Buradan değil, gaza bas. Hemen şuradan dönüşümüzü gerçekleştirelim.
Hani güzel bir sistem olmuş. O hava frenleri güzel. Ama ABS olsa, yani fren için kullanması, yani vites için kullanmasa daha iyi olur. Çünkü viteste sürekli at çek at çek olmuyor. Buradaki evlerin çoğu da prefabrik gibi duruyor lan. Mezarlık mı o? Hayır. Değil mi? O kadar göt kadar mezarlık mı olur? Hayır. Ölülerin hiçbir değeri yoktu Amerika'da. Amerika'da ölülere değer vermiyorlar. Gerçi o da doğru. Evler prefabrik diyoruz. Adamlarda prefabrik ev fabrikası var. Adamlar prefabrik ev üretiyor. Gayet normal yani bence. Yapmaları. Her yerde yapmaları. Şu ilerideki dönüşten döneceğim. Daha sonra oyunu kaydedeceğim. Yarın da atmayı düşünüyorum. Bugün attım zaten. Bunu atacağım. Yarın da atmayı düşünüyorum. Ondan sonrası nasip. Tırı değiştireceğim. Diğer tırların hepsini göstereceğim. 3 tane marka var. Bunun biraz daha gelişmiş modeli var. Yani şöyle söyleyeyim. Bu tırın içinde gördüğünüz gibi her şey analog. Hani her şey böyle analog. Her şeyin bir ibreli göstergesi var. Bunların gelişmişinde dijital. Çoğu şey dijital gözüküyor artık. Hani yazı şeklinde. Onlar biraz daha yeni model olduğu için onlar dijital tabi. Bunlar eski model. Bunun yenisini göstereceğim. Bir marka daha var. Onunla böyle eskisi yenisi var. Onları da göstereceğim. En son en güzelini sona sakladım. Volvo tır var. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.